Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün jungle'da Gwen oynayacağım ve karşı jungle'da Fiddlesticks. Girdiğim ürünler bu şekilde arkadaşlar. Kasacağımız itemlar da bu şekilde. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Normalde çok güzel Evelynn ve Master Yi maçları geçirdim arkadaşlar. Ama maçı güzel başlayıp kötü bitirdik. Yani maçları kaybettik anlayacağınız üzere. O yüzden ben de bir Gwen videosu çekeyim dedim. İlerleyen zamanlarda da Master Yi ve Evelynn videolarını atarım zaten.
Ah, bu serin, temiz
Bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Bizim Blitzcrank ve karşı Miss Fortune nickleri birbirine çok benziyor. Yani birbirlerine benziyor derken çok uyumlu. Umarım win trade falan atmıyorlardır bu adamlar.
Ah, bu serin, temiz
Geliyorum sana.
hızlı, sert kesikler.
Çok güzel. Q'ları gayet güzel tutturdun kardeşim. Tebrik ederim seni. Kill'i de sana aldırdık zaten. Çok farklı bir rotasyon yaptık arkadaşlar. Normalde aklımdan geçen şey buradaki scuttle'ı aldıktan sonra diğer 3 tane camp'imi de alacaktım. Hepsini toparladıktan sonra base'imi atacaktım. Top lane'de free bir kill görünce, daha doğrusu kill'i biz alamadık ama bir şeyler görünce oraya doğru yürümek istedim. Şimdi bu 3 tane camp'imizi aldıktan sonra base'imizi atalım. Bizim top lane'imizde ne yapmamız gerektiğini söyledi zaten. Botu gank'te demiş kardeşim. Tamam, senin dediğini yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu 3 tane camp'imi aldım. Base'imi atıyorum. Bunlar ne yapıyor böyle? 3 kişi botta, 2 kişi midde değişik şeyler yaptılar. Her yerden de kill çıkardılar. Şimdi arkadaşlar ilk base'imizde ayakkabıyı aldık. Bunun sebebini açıklayacağım birazdan. Şu mid'e bir uğrayayım. Ghost'u da bastım.
Makas bana batmaz.
Ulti kullanmak istemiyorum ama kullanmak zorundayım. Kill'i de ben aldım. Gayet iyi oldu.
Kırt kırt. Vakit kaybetme.
Şimdi arkadaşlar mana ayakkabısı alma sebebimiz, daha doğrusu ayakkabıyı tamamlama sebebimiz, jungle oynarken hareket hızına ihtiyacınız oluyor arkadaşlar. Hem gank atarken olsun hem de şu jungle'larınızın arasında yürürken olsun hareket hızı ihtiyacınız oluyor dediğim gibi. Bu sebepten ötürü de ilk base'inizde ayakkabıyı tamamlamak daha mantıklı.
Hızlı hızlı.
Bizim Yasuo ne yapıyor orada? Kaşınıyor daha doğrusu. Öldün sen. Niye böyle bir şey yaptı acaba?
Kırt kırt.
Şimdi arkadaşlar bizim güzelce farm yapıp bedava killere çökerek maçı taşımamız lazım.
Paramparça.
Bu maçı kaybedeceğiz gibi bir hissiyat var içimde. Çünkü bot lane'imiz 5 dakika içerisinde 3 kere ölmüş. Onlara birazcık yardım edelim. Miss Fortune'un base'ini bozsaydın keşke. Q'un yok muydu?
Vakit
Çekebilir misin? Lütfen çek. Ya oğlum nasıl çekemedin? Lan ne yapıyor bu adam? Zıplat bari eyle. Bu adam %100 win trade bence. Karşıdaki Miss Fortune'da da Nick'i benziyor zaten. Şurada adamı görüyordu zaten. Büyük ihtimalle Q'su yoktu. Onu geçtik. Şurada adamın dibine kadar girip E ile zıplattıktan sonra çekmek yerine dümdüz Q denedi adam. Ya Blitzcrank'i kötü oynuyor ya da tahmin ettiğim gibi win trade olabilir. Bunlar ne yapıyor, sürekli iki kişi mid'e gidiyorlar. Lan oğlum giremedim. Lan niye zıplattın beni buraya?
Serin.
Veya kendim mi zıplattım? Yanlışlıkla mı bastım? Ne oldu anlamadım. E'ye basacaktım. W'ye bastım. Ben öldüm sanırım.
İğneler hazır. Paramparça.
Lan oğlum ha. Helal.
Keşke o da burada olsaydı.
Kill kimde kaldı? Onda kalmış.
Beni görebilseydi.
Onda kalmadı aslında, çaldı.
Çabucak.
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Ne olacağını vereceğim.
Geliyorum sana, geliyorum.
Hızlı hızlı.
Tamam kestik bunu. Oo, bu geliyor, bu keser beni. Benim çıkmam lazım.
Vakit
Erikleri aldıktan sonra devam edebilirim. Oyna bence, gel. Oynamak istemiyorsun sen sanırım. Neyse çıktım ben de. Benim base atmam lazım. Item'ım bitti. Top lane'e doğru şöyle bir gözdağı vermek için yürüdüm. Bizim Mundo birazcık rahatlasın diye. Kurtlarımı da aldıktan sonra base'imi atabilirim.
Denizle.
Yasuo'nun birazcık dikkat etmesi lazım. Çünkü sürekli mid'e oynuyor adamlar.
Keşke o da burada olsaydı. Beni görebilseydi.
Erkenden roket kemeri de bitirdim. Yakalayamadığımız adamlar olursa roket kemerle yetişiriz. Nerede acaba?
Serin, temiz hava.
Arkası kalabalık, devam etmeyeceğim. Çıkacağım buradan. Pantheon da geliyor ultiyle.
Hızlı, sert kesikler.
Geliyorum bir de. Bunları kesip middeki kuleyi düşürebiliriz.
Serin, temiz hava. Çabucak. Paramparça.
Tamam güzel, kestik bunları. Swain geliyor buradan.
Hızlı hızlı. Makas bana bakma.
Öl be. Lan ölmüyor bu adam. Aa, basamadım Q'yu. Kes onları Mundo. Demin çok güzel hayallerim vardı arkadaşlar. Eğer roket kemerli adamların dibine girdikten sonra ikisini de Q'yle alacaktım. Ama bir tane düz vuruşa tak diye bayıldık. Yasuo ne yapıyorsun?
Vakit kaybetme. Ah, bu serin, temiz hava. Müsaadenizle.
Oyunu şu an var ya dümdüz bot lane'den kaybediyoruz. Ama birazcık daha uzarsa ben bunları parçalarım. Miss Fortune istediği kadar kasılmış olsun. Ben zaten W ile onun ultisini dojlarım. Abi ne yapıyorsunuz? Yapmayın ama böyle hatalar.
Çabucak. Keşke o da burada olsaydı. Beni görebilseydi. Çabucak. Yolumdan çekil.
Yakalayamazsınız ki beni.
Hızlı hızlı. Bahtiyarım. Çabucak. Çabucak. İğneler hazır.
Gel gel kes bunu. Güzel sattılar.
Çabucak.
Ya satmadılar da. Bunlar zaten kötü oynuyordu böyle. Bizim Miss Fortune'a fokuslamamız lazım. Miss Fortune'daki shutdown'u bir alırsam maçı taşırım buradan.
Ah, bu serin, temiz hava. Çabucak.
Hadi lütfen shutdown'u ben alayım. Tamam güzel aldım shutdown'u. Maç buradan da döner diye düşünüyorum. Baron'u da almamız lazım bir şekilde. Birazcık bekleyeceğim ultisi bitsin.
Müsaadenizle. Çabucak.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Tamam, kestim. Burada normalde penta attım arkadaşlar. Hepsini ben kestim. Ama birazcık süre geçtiği için pentayı saymadı tabii ki de. Lan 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 lan, hayır hayır. Baron öleceğim. Smite'im yok.
Keşke o da burada olsaydı.
Salın bence.
Beni görebilseydi.
Alamayız ki. Alamayız. Ölecektim baron az kalsın. Keşke birazcık daha canım olsaydı. Alırdık baronu da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canım yoktu. Bu ejderi kesinlikle almamız lazım. Eğer ki alamazsak adamlar 3 ejder olacak.
Çabucak. Kırt kırt. Burada biçtiğim anılar bana ait olacak.
Jinx olmadan bu fight'ı kazanabilir miyiz acaba? Bunların parça parça girmesi lazım. 5v5 girerlerse. Heh, parça parçadan kastım aynen bu şekilde.
Bu serin temiz hava.
Çok güzel hasar attım ben buraya.
Hızlı hızlı.
Ozonya seni kurtarmayacak. Güzel abi, al ejderi. Benim ultiden var ya, efsane damage yediler. Bizimkiler de güzel oynadı buraya. Helal olsun çocuklar. Jinx olmadan 4v5 fight'ı kazandık. Aldık ejderi. Baron'a doğru koşabiliriz. Jinx başta Baron'a. Şu an maçı Mundo ile beraber 2v8 atıyoruz.
Çabucak.
Blitzcrank'in çekmesini bekleyelim. Çeker büyük ihtimalle. Adamlar çok içi duruyor. Ha, set satıyor şu an.
Karar vereceğim. Hızlı, sert kesikler.
Kestik abi bunu da. Açın buradan. Yarın burayı. Biriniz base atsın Pantheon'u tutmaya.
Çabucak. Hızlı hızlı.
Maçı bitirebilir miyiz acaba? Bitiremeyiz. Pantheon tutacak sanırım.
Vereceğim.
Bitir bitir bitir. Vur kule. Güzel. Maçı bitirdik arkadaşlar. Bitirmem gerekiyordu. Birazcık daha oynamak isterdim de. Kaybetme riskimiz vardı. Adamlar sonlara doğru özellikle Sett ve Fiddlesticks çok fazla satmaya başladı. Bu satışlardan kaynaklanarak biz de maçı çevirdik. Güzel bir maçtı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Mundo MVP olmuş. Tebrik ederim seni kardeşim. Güzel oynadın. Biz de S almışız. 36k hasar atmışız. Takımdaki en yüksek hasar bizde. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.